Merhaba arkadaşlar, frisby altmış bir kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yayıncı nasıl olunur videosunu birlikte çekeceğiz. Hazır mıyız? Hazırız. Full kondisyon, full odak. Yapmanız gereken şey çok basit aslında. O B S programınızın sağ alt köşesinde bulunan kontroller kısmında yayını başlat butonuna tıkladığınız anda karşınıza böyle bir ekran açılacak ve yayını gerçekten başlatmak istiyor musunuz seçeneği gelecek. Evet'e tıkladığınız anda olay bitmiştir ve artık yayıncısınız. Çok basit. Hadi deneyelim. Arkadaşlar bu konuşmayı yapmam gerekiyordu. Bildiğiniz üzere kanalımız ağır saldırı altında. Bu yüzden sizden tek bir şey rica edeceğim. yüz bin like istiyorum bu videoya. Bu videoya yüz bin tane like istiyorum. Çok bir şey değil aslında. yüz bin like çok basit yani. Şayet yüz bin like gelmezse YouTube'u bırakabilirim. Bu sizin için çok üzücü bir durum olacak biliyorum. O yüzden destek verin, yüz bin like gelsin. Hadi eyvallah, görüşmek üzere.